Arkadaşlar dövüş horozum. Benim kendi yumurtadan çıkardığım bu. Bizim Kukuli demiştim ya arkadaşlar videoda. Bu böyle oldu. Bakın. Bakın. Böyle bu kadar büyüdü. Kukuli arkadaşlar, bu Kukuli. Biz buna Kukuli demiştik. Çok kocaman oldu. Dövüşçü oldu. Kral 2. Kukuli arkadaşlar artık adı Kukuli değil. Çünkü Kukuli'likten çıkmış bu. Hadi gel çukucum. Bacaklarına bak. Lan astrolop gelme.
Astroloplar da büyümüş Tahsin.
Bak bak <laughs> arkadaşlar. Dövüyordu aşk aşk. Değil mi, sen dövülüyordun. Lan dövme bir daha. Bak bak. <laughs> Arkadaşlar videomun sonuna geldik. Başka videolar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada sinekler çok fazla. Bir de boğazımı yedi. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şunlar yumurtası maşallah deyin arkadaşlar. Bak ya, dövme dövme. Arkadaşlar abone olmayı, like unutmayın. Başka video görüşmek üzere. Hoşça kalın.